Yalancı hamileliğin en güzel yanı ne biliyor musun? İnsanın elleri ayakları şişmiyor.
Aa Nermin.
Ben sana hamileyken hiçbir ayakkabım ayağıma uymamıştı.
Ay merhabalar. Allah tamamını erdirsin Nermin kızım.
Sağ olun Kinaye teyzeciğim.
Ay maşallah maşallah, kız mı erkek mi?
Erkek. Erkek.
Ay teyzesi azıcık sevsin şimdi onu.
E, dokunma Kinaye teyzeciğim. Hem zaten şu an hareket etmiyor ki. Uyuyor, uyuyor.
Ben onu seversem yavaş yavaş belki uyanır kızım.
Sana dokunma dedim Kinaye teyze. Anlamıyor musun beni?
Kızım sen ne yapıyorsun? Ben torun torba sahibi kadınım. Seveyim ona uğur getirsin diye yaptım ben. Canımı acıtıyorsun kızım ama. Bırak.
Ee, tamam anneciğim. Bırak tamam. Teyzeciğim bence e, eminim sen şimdiden uğur getirmişsindir. Şey yapalım biz gidelim o zaman. İyi günler.
Bıktım usandım artık bu yaşlı kadınların göbeğimi elleme huyundan. Yine de iyi kurtardık. Sağ ol Keremciğim. Bir arada doktor kontrolüne gidiyormuşum gibi yapmam lazım. Şüphe uyandırmamak için.
Anne bu salak oyuna daha ne kadar devam etmeyi planlıyorsun?
Bebek doğana kadar. Oğlum bütün bunları konuştuk seninle.
O zamana kadar kesin çakacak biri durumu. Rezil olacağız herkese. Herkes gülecek halimize.
Allah kimseyi yalan söylemek zorunda bırakmasın oğlum. Başka çaremiz mi vardı?
E vardı tabii. Ama sen istemedin. Çok geç olmadan gidip o bebeği aldırabilirdik.
Şşt, o ne biçim laf öyle? Bunları duymamış olayım. Ya doğmamış bile olsa bir cana nasıl kıyardım ben?
Ya İrem'in pisliğinin cezasını ben çekmek zorunda mıyım ya?
Keremcim, canım. Oğlum biz bir aileyiz. Hatalarımız da sevinçlerimiz de ortak. Tamam, senden yalan söylemeni isteyemem. Ama bu konuda sessiz olmanı ve kimseye bir şey söylememeni rica ediyorum. Doğacak yeğenin için. Ha? Söz mü? Altay.
Ben geldim canım, telaşlanma.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum. Nasılsın bakalım?
İyiyim. Sen nasılsın?
Hayırdır? Senin niye canın sıkıldı? Söyle bakalım.
Bugün Kerem'le birlikte market alışverişinden dönüyorduk. Yaşlı bir komşumuza rastladık yolda. Ha, illa göbeğine dokunacağım diye tutturdu. Zor kurtuldum elinden.
Hay Allah, yine mi? Dert ettiğin şey bu muydu yani Nermin'cim?
E yine ya. Yani Kerem durumu kurtardı tabii ama çok da sinirlendi. Ha, daha ne kadar yalan söyleyeceğiz, dayanamıyorum artık dedi. Ben de kafayı ona taktım.
Hayatım takma kafanı böyle şeylere ne olur. Kerem de duruma zamanla alışacaktır.
Hadi doğuma kadar idare ettik diyelim. Peki ya sonra ne olacak?
Ne demek sonra ne olacak Nermin? Ne olacağı var mı işte, İrem bebeğini güzelce büyütecek.
Güzelce ha?
Bunun mümkünü yok Altay.
Nermin'cim, ne demek istiyorsun sen?
İrem kendine bakmaya aciz. <laughs> Değil bebek bakmak.
Canım gözümüz üzerinde olacak. Burada beraber yaşıyoruz. Bir şeye ihtiyacı olduğunda yanındayız.
İrem sorumsuzdur, bencildir.
Merak etme canım benim. Hele bir bebeği doğursun, anne olsun. Bak görürsün nasıl değişiyor.
Hayır değişmez. Asla değişmez.
Nermin'cim, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Eminim çünkü onu ben doğurdum, ben büyüttüm. Onu en iyi tanıyan insan benim Altay. Ben çok genç anne oldum Altay. Çok da hatalar yaptım. Bu hataları anladığımda keşke bir şansım daha olsaydı diye düşündüm hep. Belki de bu bebek benim son şansım. Bizler de onun şansıyız. Anne olmakla anneanne olmak arasında fark var tabii. Onun iyi bir anneye ihtiyacı var. Eğer kabul ederse senin gibi iyi bir babaya da ihtiyacı var.
Canım benim. Ne demek kabul etmek ha? Ne demek o? Elbette hem senin hem de bebeğimizin yanında olacağım. Söz. Hadi gülsün bir yüzün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.